Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kitap yorumuyla karşınızdayım. Bugün yorumunu çekeceğim ki, kitap, daha doğrusu kitap serisi Yeşilin Kızı Anne serisi. Aslında e, bu serinin seri normalde dokuz kitap. E, şu ana kadar altı kitabı çıktı ama ben de en son olarak beşinci kitabı var. Ben bugün size e, aslında e, bu e, kitabın ilk başını anlatacağım. Daha sonraki kısımlarda diğer kitapların e, diğer kitapların spoiler olmasın diye çok fazla bahsetmeyeceğim ama yine de minik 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 bahsetmeye çalışacağım. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle e, başlamadan önce size serinin e, kapaklarını göstermek istiyorum. Çünkü bazen kitapların kapakları karışabiliyor. E, normalde bende birinci kitap Ren Yayınlarından var ama e, ben daha sonra ikinci kitabı Ephesus Yayınlarından aldım ama iki, tekrar kitabı almadım ama Ephesus Yayınlarından da alabilirsiniz. İkincisini e, bu kitabın Ren Yayınlarındaki kapağı. Daha sonra e, ikinci kitap, üçüncü kitap, dördüncü kitap ve e, son olarak şu an okuduğum beşinci kitap. E, ben e, bir yani Ephesus Yayınlarından da birinci kitabın e, resmini şimdi koydum. O zaman artık başlayalım. Şimdi diğer kitaplarımı kenara aldım ve e, bu kitap hakkında aslında size konuşacağım. E, aslında ben bu kitaba bir sürü post-it yapıştırdım. E, ayrıca bu serinin diğer e, kitapları çıkmadan önce de ben yine bir yorum videosu daha çekmiştim. Ama o videoda aslında çok fazla duygularımı anlatamadığımı fark ettim. O yüzden hem de serinin diğer kitapları da çıkmışken bir tane daha video çekmek istedim. Şimdi e, aslında Anne adında bir kızımız var ve Anne e, hayalperest bir kız. Yani e, her şeyi hayal ediyor ve e, kendi hayatını hayal ediyor. Aslında zaten bu sayede mutlu olmayı başarıyor. E, en yetim, bir yetimhanede ve o güne kadar hayatında çok kötü şeyler görmüş ve e, çok mutsuz. Bir gün e, Marilla ve Matthew Cuthbert adlı e, iki kardeş e, bir tane oğlan çocuk e, sahiplenmek istiyorlar. E, ve ki onlara tarla işlerinde yardım etsin ama Sonra yetimhane onlara Anne'i gönderiyor. Ee, onlar ilk başta Anne'i almak istemeseler de sonra Anne'le aralarında bir bağ oluşuyor ve Anne'i yanlarına alıyorlar. Daha sonra Anne'in bu kasabaya ayak uydurma çabaları, yeni arkadaş edin-, arkadaşlar edinme çabaları ve komik e, işte şakaları, aynı şekilde e, büyük hayalleri, e, hepsi bize bu kitapta yardımcı oluyor. Kitabı e, iki günde falan bitirdim. Çünkü beni hani böyle e, her e, teneffüs olduğunda direkt açıp bu kitabı okudum. Tabii ki online eğitim olduğu için. E, ve iki günde bitirdim. Çok e, severek okudum. Ayrıca bu serinin e, Netflix'te de bir dizisi var. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. E, şimdi diğer kitaplardan kısaca size spoiler vermemeye çalışarak devam edeyim. Şimdi aslında e, serinin de diğer kitaplarından nasıl bahsetsem bilemiyorum. Çünkü spoiler vermeden anlatmak ve aslında size duygu ve düşüncelerimi anlatmak birazcık daha zor. O yüzden e, kısaca size şimdi serinin geri kalan kısmından bekleyebileceklerinizi anlatıp daha sonra spoilerlı bir kısım oluşturmaya karar verdim. O spoilerlı kısmı eğer seriyi okumadan önce e, izlemeyin. Çünkü orada kitabın sonunda olacakları ve kendi bakış açımı bu olaylarla ilgili anlatacağım. Şimdi kısaca size bundan bahsedeyim. Aslında serinin geri kalan şu ana kadar okuduğum kitaplarında, yani diğer dört kitapta e, en, Anne'in gitgide olgunlaşmasını izliyoruz. Yani yani şöyle aslında Anne her kitapta farklı bir e, durumda oluyor ve zaman geçtikçe istekleri de değişiyor. E, ve işte arkadaşları da ona yardımcı oluyor. Aslında seri genel bakışta Anne'in hayatını anlatıyor ve e, daha üç tane daha kitabı çıkacak. Şu ana kadar sadece altı kitabı çıktı ve ben e, çok heyecanla altıncı kitabında e, sipariş ver, vereceğim yakında. E, şimdi size spoilerlı kısma geçiyorum. Şimdi kitapları şöyle arkama dizdim. E, size birazcık böyle anlatacağım. Aslında e, ilk kitabın sonu beni birazcık etkiledi. Yani Matthew'ın ölmesi ve e, o tarz kısımlar beni birazcık etkiledi. Ama yine de ikinci kitapta Anne'nin evine e, Marilla'nın tanıdığı, tam olduğunu, kim, tam olarak kim olduğunu hatırlamıyorum. Birinin gelmesi, iki tane çocuğun gelmesi ve aslında Anne'in onlarla yaşadığı maceralar da beni çok etkiledi. Ayrıca zaten ilk kitapta da Anne'in öğretmen olma serüveni başlıyordu ve bu da beni yine bir o kadar heyecanlandırdı. Üçüncü kitapta Anne ve Gilbert arasında birazcık daha böyle bir etkileşim oldu. Dördüncü kitapta da Anne artık bir öğretmen olarak e, farklı yerlere gidip oralarda kalmaya başladı. Beşinci kitapta Anne ve Gilbert şu anda benim olduğum kısımda evlendiler. Daha ilerisinde ne olacağını bilmiyorum. Komşularıyla tanıştılar. Ee, siz de eğer bazı fikirleriniz varsa seriyle ilgili yorumu yorumlara aşağı yazmayı unutmayın. Evet, bugün sizlere e, Yeşilin Kızı Anne serisiyle ilgili düşüncelerimi, serinin konusunu ve kendi bakış açılarımı anlattım. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.